Şekilli bir sorumuz. Bu soruda kaç tane üçgen olduğunu soruyor. A tepe noktası sabit olsun. Diğer iki noktayı arıyor olalım. Eğer DE doğrusu üzerindeyse bu diğer iki noktam, DE üzerinde 4 tane nokta olduğu için o 4 noktadan 2 tanesini seçersem üçgenler oluşturmuş olurum. Veya HT doğrusu üzerinde seçersem o iki noktayı, hala tepe noktam A. Yine bakıyorum 4 tane nokta var. O 4 tane noktanın içerisinde 2 tanesini seçmiş oluyorum. Veya aşağıdaki doğru BFGKC doğrusu üzerindeki 5 tane noktadan 2 tanesini seçersem yine üçgeni oluşturmuş olurum. 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2. Şimdi çarpı 2 diyebilirim kısaca çünkü aynısı diğeri de. Artı diyorum. 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2. Burası 12 yaptı. 5 çarpı 4 20, yarısı 10. 12 10 daha 22 yapar ki bu soruda cevabımız E şıkkı olur. Diğer bir şekilli sorumuzdayız. Şekildeki aşağıda, evet, diğer bir şekilli sorumuzdayız. Aşağıdaki şekil 24 birim kareden oluşturulmuştur. Buna göre şekilde görülen dikdörtgen sayısı kare sayısından kaç fazladır diye sormuş. Önce kaç tane dikdörtgen var ona bakalım. Bu arada şimdi sayacağımız dikdörtgenler arasına kareler de dahil olabilir. Çünkü her kare aynı zamanda bir dikdörtgen olabilir. Peki şimdi bakın, bir çizgi buradan, yatay çizgileri sayıyoruz. İkinci yatay bu. Yani sonuna kadar gidiyor da ben çizmiyorum. Üçüncü yatay bu. Dördüncü yatay bu. 5 tane yatay var. O zaman biz 5 tane yatay çizgi arasından 2 tanesini seçer isek ne yapabiliriz? Dikdörtgenimizin yatay uzunluğunu oluşturabiliriz. O zaman demek ki 5 tanenin içerisinden 2 tanesini seçeceğiz. Çarpı. Dikeylere baktığımız zaman bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Diğeri bu. 3, 4, 5, 6, 7. 7 tanesinden 2 tanesini seçeceğiz. O zaman bakalım toplam kaç tane oluşturulabiliyor? 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 7'nin ikilisi 7 çarpı 6 bölü 2. Ne yaptı? 210 yapar ki 210 tane dikdörtgen oluşturmamız mümkün. Bu tip sorularda kaç tane kare var gibi bir soruda şu pratik bilgiyi vereyim. Şimdi önce yatay ve dikeyleri ayrı ayrı sayıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 buradan. 1, 2, 3, 4 buradan.
Bakın şimdi birli, bire birli bu şekilde. Bakın iyi dikkat edin. Pratik bilgiyi burada veriyorum. Yan tarafa çizeyim. Demek ki 6'ya 4'lü değil mi? 6'ya 4'lü bire birli bu şekilde bu kadar var. Şimdi 2'ye 2'li de olabilir. Yani şöyle de olabilir değil mi? 2'ye 2'li, 3'e 3'lü. O zaman birer birer azalta azalta gidiyorsunuz. Yani 5 çarpı 3 dediğiniz zaman 2'ye 2'li kareleri. 4 çarpı 2 dediğiniz zaman 3'e 3'lüleri. Bu şekilde bir tanesi 1 olana kadar bu gibi sorularda ine ine gidiyorsunuz. 24 tane burada, 15 tane burada, 8 tane burada ve 3 tane de burada var. Toplarsak kaç tane kare var? 50 tane bu şekilde kare olduğu gözükür. Zaten soru bana dikdörtgen sayısıyla kare sayısının farkını sormuş. O zaman cevabımız 160 bulunur. Doğru cevap bu soruda C şıkkı olur. Evet, diğer bir seçme sorumuzda Alihan, Bedirhan ve Canan'ın bulunduğu 10 kişilik bir sınıftan 5 kişilik bir basketbol takımı oluşturulacak. Alihan ve Bedirhan'ın kesin olduğunu biliyorum. Şimdi 5 tane kişi. 1, 2, 3, 4, 5 kişi. Şimdi Canan'ın katılmayacağını da biliyorsam Canan'ı ekipten çıkart. Kaç kişi kaldı ekip? 9 kişi kaldı. Fakat bu 9 kişinin içerisinde 2 tanesinin yeri belli. Yani ikisi katılacak. Yani Alihan'la Bedirhan katılacak. Onları da sil. Geri kalan 7 kişinin içerisinde 3 kişiyi seçersek seçimi gerçekleştirmiş oluruz. Bu da neye eşit? 7, 6, 5, 3 geri git. 3, 2, 1, 35 farklı seçim olur. Doğru cevap D şıkkı bu soruda. Diğer sorumuzda 6 farklı nokta var. En fazla kaç üçgen çizilebilir diyor. Bakın iki tane doğrusallık burada görüyorsunuz. Hiç doğrusallığı dikkate almasaydım bunların 6'sı da doğrusal olmasa idi. 6 tane noktadan 6'nın üçlüsü kadar üçgen, yani 6, 5, 4, 3, 2, 1, 20 tane üçgen çizmem mümkün olurdu. Fakat A, E, F ile çizilen üçgenler üçgen değildir. Sadece bu üçü bakın bir tane normalde üçgen oluşturur bu üçü. Ama bu bir tane üçgeni ben çıkaracağım. Bunlar üçgen değil, doğrusal olduğu için. Eğer üçü de A, B, C, D'den seçilse bunlar doğru olduğu için üçgen belirtmeyeceği için bu 4 tanesinin 3 tanesi Seçimi de yukarı normalde dahil, yukarıdaki buna dahil. O zaman bunları da çıkartmam lazım. Çünkü bunlar da belirtmeyecek. 4'ün birlisini buluvereyim. 4 bu da. 1, 4 daha 5 olduğu için 5 tanesi bu 20 taneden 5 tanesi belirtmiyor. O zaman 15 tanesi üçgen belirtir. Doğru cevap C şıkkı olur bu soruda. Evet, diğer bir şekilli sorumuzda oluşturulacak paralel kenarlardan kaç tanesi taralı alanı kapsar diyor. O zaman oluşturacağım paralel üst tabanı şu ikisinden biri olabilir. Alt tabanı ise şu ikisinden biri olabilir. O zaman bu ikinin birlisini seçiyorum. Yine alt alt içinde iki taneden bir tane seçiyorum. Çarpı deyip devam ediyorum çünkü. Yanlardan da seçeceğim için devam ediyorum. Şu iki taneden birini seçerim. Ve devam ediyorum. 1, 2, 3 taneden de birini seçersem bu seçilmiş olan bu 4 tane paralel kenarı doğruları, paralel doğruları birleştirirsem bu alanı kapsayan bir paralel kenar elde etmiş olurum. Bu 2, bu 2, bu 2, diğeri de 3 çıkacağı için çarparsam 24 olur ki 24 tane o alanı kapsayan paralel kenar çizmek mümkün. Bu soruda cevabımız B şıkkı olur. Şimdi diğer bir şekilli sorumuzda 7 tane nokta vermiş. Bu 7 tane noktadan 3 tanesini seçeceğimizi ama doğrusal olmayacağını söylemiş. O seçilenlerin doğrusal olmayacağını ve bu seçimde A, B olmayacağını söylemiş. O zaman bu ikisini yolla gitsin madem seçilmiyor. Geriye kaç tane kaldı? 5 tane kaldı. Geriye 5 tanesinden 3'ünü seçersek 5'in üçlüsünü değil de 5'in ikilisini yapalım. Her zaman daha kolaydır. O zaman ne yapar? 5 çarpı 4 bölü 2'den 10 yapar. 10 tane nokta seçeceğim. Fakat bunların doğrusal olmamasını istiyor. Burada bakın doğrusal olan bir durum var. Bakın şurayı birleştirirsem bu doğrusaldır. Bir tane doğrusallık var. O zaman bu seçimlerden bir tanesini çıkarıyorum. Bir üçlüyü çıkarıyorum. 10 eksi 1 cevabımız bu soruda 9 olacak. Doğru cevap E şıkkı. Evet, diğer bir şekilli sorumuzdayız. Kaç tane dilim olduğunu sayalım. Şimdi şu merkez sabit. Şimdi birinci sıradan seçersem 1, 2, 3, 4, 5, 6'da bir tanesini seçeceğim. Diğer bakın şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6'da 1. Diğer üçüncüde de aynı olduğu için 3 tane deyip bir tanesini uygulasam yeter. Yani o 6 tane noktadan 2 tanesini seçersem yay oluşturmuş olurum.
Çünkü niye? Mesela şundan şunu seçtim. Bakın şu bir yay. Ya da neyle? Şununla şunu seçtim diyelim. Bakın şu bir yay şeklinde herhangi iki tanesini birleştirirsem yay oluşturabilirim. Peki. 3 çarpı 6 5 bölü 2 diyorum bunun kombinasyonu için. Bu kaç yapar? 15 yapar. 15 çarpı 3 45. Bu birinci seçeneğin doğru olduğunu gördüm. Şimdi ikinci seçenek için ise her birinde sayılar farklı farklı olduğu için ayrı ayrı düşüneyim. Şuradan iki tane seçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5'ten iki tane seçiyorum. 5'ten iki tane seçeyim. Kaç yapar? 10 yapar. Orada dursun. Burada 4'ten 2 tane seçiyorum. Yani 4 çarpı 3 bölü 2. O da 6 yapar. 6 dursun şu kıyıda. Diğerinde 3'ten 2 tane seçiyorum. 3 yapar. Diğerinde 1, 2, 3, 6'dan 2 tane seçiyorum. 6 çarpı 5 bölü 2, 15 yapar. Şimdi 15'i, 3'ü bunların hepsini toplayalım. 16, 19, 34. Bu da doğru. Diğerine geldiğim zaman tepe noktası belli. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'dan 2 tane seçeceğim. Üçgen oluşturmaya çalışıyorum. Tepe noktası yukarıdaki olan. 6 çarpı 5 bölü 2, 15 oluştu. Dursun. Aşağıya geldim. Bu sefer 5 taneden 2 tane seçeceğim. Evet. 5 çarpı 4 bölü 2, 10 tane oldu. Sonra aşağıdakinden seçeceğim. Yani 4 taneden 2 tane seçeceğim. 4 çarpı 3 bölü 2, 6 oldu. Daha sonra 3 taneden 2 tane seçeceğim ki bu 3'tür. Direkt 3'ün birlisi çünkü. 3'tür. En aşağıda da bir tane var. Niye? 2'nin ikilisini seçeceğim. Yani hepsini seçin, bir tane var. Sayalım kaç tane? 15, 25, 31, 34, 30. Bu da doğru. Demek 3 yargıda doğru imiş. Bakalım cevap hangisi? Bu soruda doğru cevap E şıkkı bulunur.